Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem bir şey söyleyeceğim hem de önemli şeyler söyleyeceğim. Baştan başlayayım arkadaşlar. Az önce yeni bir kanal açtım, Buğra Gamer diye. Artık onda sadece videolara tepki vereceğiz. Oyun oynayacağız. Oyun videoları çekeceğiz. Videolar tepki vereceğiz falan. İkinci duyurum da arkadaşlar, benim gerçek ismim Buğra değil. Herkes, bütün izleyenler demiştir ki lan nasıl? La o zaman nasıl ismini Buğra koydun diyebilirler. Niye koydum? Aslında benim gerçek ismim Mustafa. Ama Mustafa Mustafa Kemal Atatürk'ü andırıyor. Buğra ismi de Peygamber Efendimizin devesini andırıyor. Şimdi hangisi daha önemli dersen benim için Atatürk'ün ayrı bir önemi var ama ben peygamber devesini daha çok seçerim, yani severim. O yüzden onu seçtiğim için Buğra Koçin koydum. Bir de benim gerçek yüzümü görmeye hazır mısınız arkadaşlar? Bekle, şu mağazanın önünden çıkayım, mağazada çekiyorum. Şöyle aydınlık gelmesin. 3, 2, 1. Aşkını ver ona, aşkını ver. S, U, D, Sudenaz. Aşkını ver bana, aşkını ver. Aşkını ver. Hani böyle gerçek yüzünü gösterirken şey yapıyorlar ya, böyle müzik açıyorlar. Ben de müzik açtım. Aşkını ver bana. Arkadaşlar lütfen yoruma kötü yorum atmayın. Yani aklınıza saklayın. Güzel değilse güzelliği aklınızda saklayın. Ama yazın yine de güzelse. Ama güzel değilse lütfen aklınızda saklayın. Onu yorumlara da yazmayın. Üçüncü söyleyeceğim şey de Dandyman serisi devam etmeyecek artık arkadaşlar. Niye? Çünkü Dandyman'i bir uygulama için sildim. Sonra uygulamayı sildim. Tekrar yüklemeye çalıştım. Ya yeterli depolama alanı yok dedi. Ben de birkaç fotoğraf sildim ama diğerleri özel fotoğraftı. Yine denedim. Bazı fotoğrafları sildim. Diğer özel fotoğrafları silmedim. Gereksiz fotoğrafların hepsini sildim. Ama yine de olmadı. O yüzden Dandyman serimiz devam edemeyecek. Onu bir söyleyeyim. Bir de Skibidi Tuvalet serisi devam etmeyecek. Çünkü artık arkadaşlar yani benim okulumda da yayında yani. Hem de artık yani arkadaşlarıma söylememe rağmen bana ırkçılık yapıyorlar. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abanmayın. <laughs> Arkadaşlar bana ihanet ediyor. Skibidi tuvalet çekiyorum diyorum. Lego çekiyorum diyorum. Diyorlar ki sınıfta öğretmenine söylüyorlar. Söylemez olaydım. İhanet ediyorlar bana. Neyse artık Skibidi Lego da devam etmeyecek. Onu da bilgisini vereyim. Çok sevdiniz. Bir de ikinci nedeni çünkü arkadaşlar Titan kameraman için çok fazla logo lazım. Titan Speakerman için, Titan T-Man için. Ve o kadar Lego satılmıyor. Yani bizim Legoların aynısı satılmıyor mağazada. O yüzden İstanbul'da satılıyordu o Legolar. Gidip İstanbul'dan almamız gerek ama ben almayı tercih etmiyorum. Sırf bir Lego için yani. Çünkü Trabzon'dayım bir de. Oraya gitmeye üşenirim yani 2 saat. Üşeniriz. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bay bay.